İskender yapıyoruz bugün. Et, et İskender. Kesmeyeyim ya bunu.
Sıkıntı yok.
Şöyle.
Tamam, çek. Ama biz bunu kendimize yapıyoruz değil mi?
Evet, kendimize.
Arkadaşımıza göndereceğiz. O böyle seviyor. Ondan sosu böyle yaptık yani. Oradan hemen yorumda demez ya bu nasıl İskender, böyle İskender olur değil. Böyle bol sosu seviyor. Hani böyle iyice sos içine içecesin. Anladın mı? Anladın mı?
Evet.
O şekilde. Hop. Ah. Ama sos da tabii. Dayanmasın sosun tadına. Kız. Tuzunu bölelim. Çünkü de verdik. Oo.
Tam yaklaştım şu an.
Şöyle bir şekil şemal yapalım. Hop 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 hop. Evet. Arkadaşlar attık domatesini de. Şunu böyle o biraz kekik atalım. Böyle sever kendileri. Ay. Hop saat. Evet. Çek, video çektin mi sen?
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın.
Evet.
Bye bye. Görüşürüz.
Afiyet olsun.